Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bağlı. Bugün sizlerle birlikte Squid Game X oynayacağız. Ben oyuna girdim, öyle başladım. Çünkü zaman kaybı olmasın diye. 38 numarayım. Gidiyoruz bakalım. Fotoğrafımızı da alalım. Hemen. Okey. Şimdi buradan ilk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışığa gideceğiz. Zaten aranızda Squid Game bilenler de vardır diye düşünüyorum. Çünkü dünya çapında izleniyor. Bakalım. 2 saniye ve gidiyoruz. Bunun yuvarlaklar işçiler, üçgenler askerler, kareler yöneticiler olarak ayrılıyor bunlar. Şimdi giriyoruz. İlk oyun Red Light, Green Light. Oyunu kısaca anlatayım hemen. Bu Green Light dediğinde yürüyoruz. Red Light dediğinde duruyoruz. Durmazsak ölüyoruz. O yüzden bu videoda kaç kere öleceğimi düşünüyorum. <laughs> Çünkü 10 dakikalık video olacak. Kısa araya bir video atayım dedim. Çok video atamıyorum. Ödevler çok var. Galiba 2 ay oldu mu video atmayalı? Büyük ihtimalle oldu. Şurada bir bebemiz var. 3 dakikamız var. Evet. Arkamızda bir işçi. Sesi ben açmadım da oyunun. İçinden sayıyor. Arkadaşlar korka korka gidiyorum. Kendimi risk atmak istemiyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Niye bu kadar riske atıyor? Korkuyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam, hızlı gitmiyor. Ama bu da hızlı gideyim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Geçiyorum. Ay! Arkadaşlar elendim. Rezil. Bölgeye bir dönelim. Tekrar gidelim oyuna. Arkadaşlar son anda öldüm ya. Geldi oynayalım. Bu video en fazla bir 4 el oynarım. Bakalım. 3, 2 el falan da olabilir yani iyi, iyi ilerleyebilirse. İlk oyun çok zor arkadaşlar. İlk oyun gerçekten zor. Çünkü hareket edebiliyorsunuz bir anda. Gönderiyor bizi.
36 kişiyiz. Bunlardan olamıyorum. Benim para kasarım. Bunun belki ikinci bölümünü yaparım ve şey olurum. İşçi. Ölmüyorsun. İnsanları denetliyorsun. Kolay bir iş. Numaram bende yazmıyor. Bir numarayı arasam mı acaba? <laughs> Dayının yanında dolaşırım. Ölmem. Çevireyim. Hoş geldiniz oyuncular. Yani, Journey seyahat değil mi? Çok seyahat. He. Bir oyun serisi gibi bir şey oynayacaksınız. Bunları tamamlamanız gerek, bilmem ne bilmem ne. Boş boş konuşuyor. Elbette oyunları kazanırsanız kazanmış olursunuz diyor. Burada da 3 dayı var. Şimdi bak. Selamünaleyküm. Abla ben seninle niye takıldım? Glassmaker mı? İlk oyun yeşil ışık kırmızı ışık değil mi? Aa, fotoğrafım çıktı. Real or fake. Glassmaker yani camdan köprü oynayacağız galiba. Yana'yı seçti. Şu az önce gördüğümüz ablayı. Ama ilk oyun yeşil ışık kırmızı ışık. Aa. Ay yine Red Light Green Light'a giriyoruz. Ne boş boş konuşuyor. Şimdi Glassmaker real or fake diyor mesela, camların gerçek mi fake mi olduğunu bul diyor. O da camdan köprü oyununda var. Bakalım bu oyun modunda yenmeyi düşünüyorum ama. Hadi başla başla. Hiç uğraşasım gelmiyor. Arkadaşlar haftada bir video atmayı düşünüyorum aslında. Ya olur mu olmaz mı da. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Işık. Işık. <laughs> Abuzettin bin arabaya Abuzettin. Olmuyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Işık. Kazan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. İlk oyunu geçtim arkadaşlar. İlk oyunu geçtim. Güzel, güzel, güzel. Güzel. İlk oyunu geçtim. İlk winim bu arada oyundaki. 53 win yapan adam var. Abi nasıl yapıyorsunuz ya? Gerçekten zor. Hadi Delilo, Delilo, destane. Evet. Bye bye, bye bye teyze. Abuzettin bin arabaya Abuzettin. Teyze kim kaldı ki? Oo, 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 çok şey olmuş. Geçelim bakalım. Eğer kazanırsam ölmemeyi düşünüyorum. Şu an bu kadar kişi var ya. Biz neredeyiz? Buradayız. 18 kişi kaldık. 18 kişi elenmiş. Ne kadar? 44 dolar. Gerçeklik. 45.6 milyar won. Yani ilk oyunda da bir bayağı won geliyor zaten. Şimdi 200 çarpı 200 çarpı 100 yapsan 200, yani 2 milyar mı ne geliyor işte. Bayağı geliyor. Ay yine fotoğraf çektim. Aha. Işıklar sönüyor. Abuzettin bin arabaya başlıyor.
Hadi arkadaşlar başlayalım. Abuzettin bin arabaya, Abuzettin bin arabaya, Abuzettin. Şemsettin bin arabaya, Şemsettin bin arabaya, Şemsettin. Öl ulan, öl. Hayvan oluyor hayvan. Kaçma, kaçma. Tokatlarım seni. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaç. Run. Dı dı dı. Gece. Ya çok güzel yer bulmuşsunuz da. Zekisiniz ha. Abuzettin bin arabaya. Evet. Aa dayı orada. Selamünaleyküm. 10 dakika dedim de herhalde 20 dakikaya kadar çıkar bu ya. Dayıyı gördüm, bizi izliyordu pislik. Kaç kişi? 3 kişi öldü mü? Arkan 69. Önceki 44'tü değil. 25. 25 dolar geldi. 3 kişi. 25 bölü 3. Tam çıkmıyor. Hiç edemiyorum mesela. 6 oluyor. 6 bilmem ne. Küsurat bir şey var. Yeni oyun modu ne? Gerçekten bilmiyorum. Çok oynamadım bu oyunu. Zaten ilk hiç oyunu geçemedim için bilmiyorum. Dayı bay bay, ben oyuna girmek istemiyorum zaten. Bu Z'den dayı neymiş oyun? Hanika, va doğru. Korkuyorum. Korkuyorum. Arkadaşlar oyun gerçekten zor. Kaydırırsak bat. Biliyoruz biliyoruz. Bak biz istediğimizi seçemiyoruz. Abi bunda değil. Dikkatlice yapmaya çalışıyorum.
Yaptım. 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 Arkadaşlar bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Kayıt şu an 12 dakika olmuş. 12 dakika 40 saniye falan. Bakalım. 3 kişi daha elendi. 12 kişi kaldık. Değil mi bakalım? Nerede yazıyordu? Şimdi 12 kişi kaldık. Aramızdan çok kişi elendi. Limon kız ama elenmedi. Bunun kafasında yaprak mı? Oo, 96 dolar. Burada hiç gerek yok ha bunlar. Hadi bakalım. Üçüncü oyun ne? Halat çekme olmalı. Okey. Halat çekme de zor bir oyun. Koş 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 koş. 50 saniyemiz var. Run. Dayı ben 50 saniyede yukarı çıkamam lan. Bak. Dayı dediğim kişi de o yönetici ya. Bir de Square Guard. Evet, halat çekme değil mi? Nerede? Tug of War yazması lazım. Evet. Tug of War'dan sonra ne var? Misket, Marbles'ın var. Hadi Abuzettin takımına mı girsem? Hadi Abuzettin takımı, seni seçtim. O şu anda Abuzettin takımındayım. Gelin buraya gelin. Kaç kişiyiz? 6 hadi. Space'e tıklıyoruz şu an. Ya Allah sizi ne yapmaya ya. Arkadaşlar o zaman bugünlük video bu kadar olsun. 3. oyuna kadar geldik. <laughs> Oyunu kapattım yanlışlıkla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.